Fatoş, Kubi geldiğinde de böyle kikirdemeyeceksin değil mi?
Bilmem.
Fatoş, bak Kubi Tanrıverdi'nin senden hoşlandığını benim sana söylememem koşuluyla bana söyledi, tamam mı? Anlıyorsun değil mi?
<laughs> Şu anda içinde bu kadar çok isim geçen bir cümleyi anlayabilecek bir halde değilim Yaprakçığım.
Bak, Tanrıverdi'nin senden hoşlandığını bilmiyorsun, tamam mı? En azından bildiğini Kubi'ye çaktırma, papaz oluruz.
Tamam.
Günaydın.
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 Ay.
Niye güldünüz?
Hiç. Sen hep duygularını böyle saklar mısın?
Hangi duyguları? Ne duygusu? Bir duygum var. Kubilay abi, benimle bardan kek almaya gelir misin?
Yok, çok sağ ol canım ama benim kekim var.
Sen gel gel. Kubilay abi, sana güvendim, bazı açıklamalarda bulundum. Hata mı ettim acaba? Güvendiğim dağlara karlar mı yağdı acaba?
Ne oldu ya?
Fatoş Hanım'a karşı olan gizli his ve duygularımı ona söylemedin değil mi?
Vallahi söylemedim canım.
İnşallah öyledir, inşallah öyledir. Benim prensiplerim var biliyorsun. Çok pis dalarım sana Kubilay abi. Önce çok pis dalarım, sonra defterden silerim. Ya erkek adam karı gibi dedikodu mu yapar ya?
Aşk olsun Tanrıverdi. Söyler miyim hiç canım? Kadıncağızın haberi yok. Ayrıca çok paranoyak gördüm seni. Olmaz ki böyle şey ya.
Ya kusura bakma Kubilay abi. Hassas noktama denk geliyor. Ya zaten aramızda bir şey olmasın mümkünatı yok. Böyle platonik kalacak. Belki içimi dökmek için şarkı markı yaparım o kadar.
Haklısın ama çok ayrı tellerden çalıyor görüyorum ben sizi canım.
Tabii ya. O pop caz, ben rock. Zaten kendisini unutmak için bir kız arkadaş edinmeye karar verdim.
Tabii ya. Bak ne kadar güzel olur canım. Hey, ben de kimseye söylemedim zaten hiç. Fatoş'a kesinlikle söylemedim canım.
Yani e, ben bir yeşil ışık yakmazsam karşı taraf hislerimi anlamaz mı?
Ee, nereden anlasın? Böyle ilk hareketler erkeklerden gelir.
Ha, anladım. Yani e, bakış olsun, bir gülüş olsun, hani bence yeterli, derdini anlatır insanın.
Ee, anlatır tabii ama yani eğer karşı tarafta senin kadar çekingense, yani ne kadar tecrübeli olursa olsun, e, yani o zaman ne olacak?
Ha, yani ben niyetimi daha açık belli edeyim mi?
Evet, kesinlikle. Yani kadınlar e, duygularını açıklayan erkekleri çok severler.
Anladım.
Neyse ki önemli bir şey yokmuş ya.
Evet. Ama nasıl böyle beni elimden tutup dışarı çıkarttın?
Ya insan böyle durumlarda en çok e, önce sevdiği insanı, yani e, çevresinde e, sevdiği insanları öncelikle kurtarma şeysine çay, kahve, kola herhangi bir şey.
Ha?
Gidip akşam yemeği alayım mı?
Yok canım, ben aç değilim. Ama sen kendini al.
Yok, ben de aç değilim.
Bak yine aynı şeyi yapıyorsun.
O ne ki?
Hissettiklerini açığa vurmuyorsun.
Yani mesela e, benden hoşlanan bir kadına açık açık duygularımı söylemem ayıp kaçmaz değil mi?
<laughs> Niye ayıp kaçsın canım, olur mu öyle şey? Ayrıca sadece sözle değil, e, bir kahve ısmarlayarak ya da bir kitap alarak duygularını belli edebilirsin.
Vay be, çok iyi oldu bunları öğrendiğim. Öyle pahalı hediyelere falan da gerek yok öyle mi?
Kır çiçeği bile olabilir. Ha, kadınlar kır çiçeklerine bayılırlar. Ben de bayılırım.
Peki. Ee, mesela onu bir yere davet etmek istesem. Ee, ama onun hayatına uygun bir yer için param yoksa.
Bunun hiçbir önemi yok. Seni gerçekten ama gerçekten beğenen bir kadını dürümcüye bile götürebilirsin. Önemli olan senin kendine ve duygularına güvenmen.
Ya.
Ha, ya.
Tamam. E, ben bu akşam bu konuştuklarımızı düşüneceğim. Ee, yarın da e, seninle bir konuşma daha yaparız yani hani.
Tamam. Tamam, anladım. Ben yarını beklerim.
Tamam. Ee, söylediklerini düşündüm ve uygulamaya karar verdim.
Çok iyi düşünmüşsün.
Çünkü böyle bak bak nereye kadar yani.
Değil mi? Hayat çok kısa.
Ee, ve gerçekten sana çok teşekkür borçluyum.
Yok canım, niye, neden, nasıl?
Neyse. Ee, senle konuştuktan sonra dün akşam bir barda beğendiğim bir kıza bir demet kır çiçeği verip senden hoşlanıyorum dedim direkt.
Evet. Evet.
Ondan da direkt pozitif bir tepki aldım. Ee, galiba benim artık bir kız arkadaşım var ve sana çok borçluyum yani bu konuda.
Barmen bana bir içki ver.
Kaç numara?
Ya numarası falan yok, bir içki ver işte.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.